Sen gir koluma, sen de gir koluma.
Niye?
Kaybolmayın.
Niye kaybolayım ya?
<laughs>
Evet, videomuzun sonuna geldik. Birazcık Mandalina Festivali'nde az çektik çünkü çok kalabalıktı ve mandalina dışında her şey vardı. Hiç Mandalina Festivali gibi değildi, o yüzden bir tık beğenmedik.
Eğlence de yoktu.
Aynen, ama yani Sığacık daha güzeldi. Sığacık'ta bayağı eğlendik, gezdik, tozduk. Şimdi artık evimize dönüyoruz. Birazcık dinleneceğiz. Yarın iş var. Sizleri öpüyoruz.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet, videomuzu izleyin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.